Herkese merhaba. Bugün 2023 yılında son güncellemelerle YouTube'da nasıl reklam verilir, sıfırdan nasıl hesap açılır, nasıl reklam veririz bunu göstereceğim. Bunu isterseniz bir YouTube kanalınız varsa ve videolarınızı öne çıkarmak istiyorsanız da kullanabilirsiniz. Ya da herhangi bir ürün ya da hizmet satıyorsanız bunun tanıtımını yapmak için de kullanabilirsiniz.
İçeriğe başlamadan önce online hizmet satanlar için oluşturduğum içeriklerle nasıl sınırsız müşteri edinebileceğinizi anlattığım ücretsiz online eğitime aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz.
Hemen başlayalım. Ads.google.com sayfasını açtığımız zaman bu sayfa geliyor karşımıza. Buradan hemen başlayın ya da oturumu aç'a kullanabilirsiniz. Hiç daha önce bir Google Ads hesabınız yoksa ilk defa yapacaksanız hemen başlayını seçeceksiniz. Daha önce hesabınız varsa oturumu açla yapabilirsiniz. Biz hemen başlayınla yapalım. Tıkladık. Benim buradaki mail adresimde iki tane hesap var. Yeni bir hesap açalım. Yeni Google Ads hesabı diyelim. İlk kampanya için işletme bilgilerini koyacağız. Burada işletmenizin adını girebilirsiniz. Biz deneme diyelim. Web siteniz varsa bunu yazabilirsiniz. Yoksa boş bırakıyoruz. YouTube kanalınızı buradan bağlarsanız çok iyi olacaktır. Şu an bunu bağlamadan devam edelim. Yine uygulamanız varsa, Merchant Center profiliniz varsa bunları da bağlayıp devam edebiliyorsunuz. Biz hiçbir şey yapmadan devam edebiliriz. Atla diyelim. Bizi direkt kampanya oluşturma bölümüne geçiriyor normalde. Ama biz bunu istemiyoruz. O yüzden bunu da atla diyoruz. Bunların hepsini atla diyerek geçiyoruz. Kampanya işleminden çıktık. Burada fatura adresinizi istiyor. Ben İspanya'da bulunduğum için İspanya çıktı. Siz bunu Türkiye seçeceksiniz. Türkiye saati. Ve burada da para birimi olarak TL seçerseniz. Burada ödeme bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Şimdi ben İspanya'dan girdiğim için burada tabii Euro ile ilgili bir teklif var. Normalde 400 Euro harcama yaparsak eğer 400 Euro da bu harcamayı yaptıktan sonra bizim hesabımıza kredi tanımlıyor Google ve bir anlamda sizin ilk başlangıç tutarınız kadar size bir destek sağlıyor. Bunun Türkiye versiyonu 5500 liraydı en son hatırladığım kadarıyla. Siz de bu 5500 lirayı harcadıktan sonra 5500 liralık bedava reklam bütçesi elde edebiliyorsunuz. Bakalım, evet şu an 5500 lira olarak geldi zaten. Burada benim daha önceden tabii ödeme profillerim vesaire olduğu için bunlar çıkıyor. Biz hesap turumuzu evet kişisel seçeceğiz. Buraya adımızı, soyadımızı, işte adresimizi yazacağız. Benim tabii kartım da tanımlı. Normalde buradan bir kredi kartı tanımlamanızı tavsiye ediyorum. Şöyle de olabiliyor, bazen manuel ödemeler seçeneği de var burada. Şöyle göstereyim. Manuel ödemeyi seçerseniz siz bir para yüklüyorsunuz içeriye. Bunu harcıyorsunuz. İlave cebinizden başka hiçbir para çıkmıyor. Otomatik ödemede de belli tutarlara geldikçe sizin kartınızdan o tutarları çekiyor. Yani eğer çok benim bütçem limitli, ben ön ödemeyle yapabilirim derseniz manuel ödemeleri seçebilirsiniz. Ya da sizin şöyle ifade edeyim. Otomatik ödemeyi seçseniz dahi sizin yazdığınız kampanya bütçe sınırları neyse Google ona uyacaktır. Hani ilave sürpriz bir çekim olacağını sanmıyorum. Hiç benim başıma gelmedi. Ama tabii kendiniz karar verebilirsiniz burada. Buraları geçelim. Burada birkaç soru var. Hayır diyebiliriz. Fırsatlar için de hayır diyoruz. Ve devam ediyoruz. Hesabımız oluştu. Şimdi hesabımızı keşfetmeye başlayalım. Bu ana sayfamız. YouTube için yeni reklam kampanyasını nasıl oluşturuyoruz? Sol üstteki oluştur butonuna tıklıyoruz ve kampanyayı seçiyoruz. Kampanyayı seçtikten sonra burada hedef kılavuzu olmadan kampanya oluşturu seçeceğiz. Hedef kılavuzu olmadan diyelim ve burada videoyu seçeceğiz. Biz burada videoyu seçiyoruz. YouTube'da izleyicilere ulaşmak. Buradan da video görüntülemelerini seçeceğiz. Video görüntülemelerini seçtikten sonra devama basıyoruz. Burada bir kampanya adı belirlememiz lazım. Bu akılda kalıcı ve ne olduğunu hatırlayacağınız bir kampanya olursa daha iyi olur. Teklif stratejisi zaten değiştiremiyoruz. Hedef gösterim başına maliyet gidiyor. Burada kampanya için koyacağınız bütçe. Tabii bende euro çıktı, sizde TL çıkacak. Buraya isterseniz toplam bütçenizi yazabilirsiniz. 100, 200, 500 artık neyse. Ya da günlük bir bütçe belirleyebilirsiniz. Aynı zamanda buradan bitiş tarihi belirleyebilirsiniz. Normalde günlük kampanyalar bitiş tarihi olmadan açılır. Ama tabii siz belli bir süre için devam ettirmek istiyorsanız ikisinden birini yapabilirsiniz, fark etmez. Burası önemli. Ağlar bölümü önemli. Bizim burada biz reklamımızı sadece YouTube'da göstermek istiyoruz. Çünkü biz YouTube'daki reklamları ölçebiliriz. Onun dışında eğer biz Google görüntülü reklam ağını kullanırsak, örneğin herhangi bir blog sitesinden vesaire de size reklamınız gösterilebilir ve oradan gelen dönüşümü ölçemezsiniz. İşinize yaramaz. O yüzden bütün kampanyalarda burayı kapatmanız lazım. Sadece YouTube'da gösterilmesi lazım reklamınızın. Konumlar buradan hangi ülkede, hatta ülkenin içine de detaylandırabiliyorsunuz. Mesela sadece Ankara'da, sadece İstanbul'da gösterilsin diyebilirsiniz. Buradan seçebilirsiniz ya da hariçte tutabilirsiniz. Bu şehirlerde gösterilmesin diye de hariç tutabilirsiniz. Dillerde buraya Türkçeyi ekliyoruz. Hangi dilde gösterileceğini. Türkçe. Ben her zaman Türkiye'de de reklam verseniz fark etmez. İngilizce eklemeniz gerektiğini söylüyorum. Ben her zaman İngilizceyi de eklemeniz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Türkiye'de de İngilizce tarayıcı kullanan ya da telefonun İngilizce kullananlar oluyor. O yüzden buradan İngilizceyi bulup bunu da eklerseniz sizin faydanız olacaktır. Eğer bir YouTube videonuzu öne çıkarmak istiyorsanız bunu da yapabiliyorsunuz biliyorsunuz reklamlarla. İlgili videolar diye yine başka YouTube videolarınızı da buradan eklerseniz eğer, bu da sizin faydanıza olabilir. Ama bir ürün ya da hizmet satışı yapacaksanız bunu eklemenize gerek yok. Çok formatlı reklamlardan bahsettiği aslında sizin reklamınızı, yüklediğiniz reklamı Shorts'ta da göstermesi için bir uygunluk bölümü. Ya bunu isterseniz deneyebilirsiniz ama ben ilk aşamada kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Ek ayarlara baktığımızda buradan reklamınızın hangi cihazlarda gösterileceğini ayarlayabilirsiniz. Sıklık sınırı önemli bir konu. İnsanlara reklamımızı sürekli göstererek onları da bıktırmamamız lazım. Bu ister video olsun ister ürün satışı olsun, bunun belli bir sınırı olması lazım. Bu reklamınızın bir kullanıcıya kaç defa gösterileceğini belirleyen bir ayar. Burada 2 ya da 3 gibi bir günlük sınır gerçekten yeterli olacaktır. Reklam zaman planlaması ileri seviyede kullanacağınız bir bölüm. Şimdilik her gün deyip hiç dokunmadan bırakıyorsunuz. Üçüncü taraf ölçümü gene karışmayacağımız bir bölüm. Reklam grubu oluştururken buraya bir isim veriyoruz gene reklamımızla ilgili ve buradan artık biraz daha ince ayarlar yapacağımız yere geldik. Şimdi demografi bölümünden kadınlara, erkeklere özel reklamımızı gösterebiliriz. Yaş seçebiliriz. Ebeveynlik durumu çok eğer sizin içeriğinizle ilgiliyse onu da ekleyebilirsiniz. Ve hane geliri kullanılabilir ama bu biraz daha yurt dışında, Amerika'da, Avrupa'da daha yaygın bir seçenek. Türkiye'de çok işinize yarayacağını düşünmüyorum. Zaten burada da uyarıyı veriyor gördüğünüz üzere. Her yerde kullanılamıyor diye Türkiye'de geçerli olduğunu sanmıyorum ben. Buradan belli seçimler yapabilirsiniz ama ben başlarken hiçbir seçim yapmamanızı tavsiye ediyorum açıkçası. Kitle segmentleri bölümünden de daraltıcı bazı ayarlar yapabilirsiniz. İşte ayrıntılı demografide, işte ebeveynler, bebek sahibi olanlar vesaire. İşte bir bebek maması ya da bebek bezi satıyorsanız mesela bu bölüm sizin için çok faydalı olabilir. Ama biz salt eğer videomuzu öne çıkaracaksak yine buraya dokunmuyoruz. Eğer bir ürün satıyorsak burasını kullanabiliriz. Buraya da geçtikten sonra asıl önemli olan bölüm reklamlarınızın görünmek istediği yerler. YouTube'da 3 farklı şekilde hedefleme yapabiliyorsunuz. Burada bir anahtar kelime hedeflemesi yapabilirsiniz. Misal ben bir oyun videosu çekiyorum ve o oyunun adını buraya yazabilirim. O oyunla ilgili olabileceğini düşündüğüm anahtar kelimeleri buraya yazabilirim. O anahtar kelimeyle bir arama yapıldığı zaman benim reklamımda o aramayı yapanlara gösterilmeye başlanıyor. Bunu kullanabilirsiniz. İkinci yöntem konular. Burada YouTube sizin YouTube'a yüklediğiniz bütün videolar belli bir süzgeçten geçiyor ve belli kategorilere ayrılıyor. Bu kategorilerin altında da toplanıyor ve siz de buradan mesela alışveriş portalları, antikalar ve koleksiyonlarla ilgili videolar varsa bu konularla ilgili videolar da gösteriliyor mesela sizin reklamlarınız. İşte bilimle ilgili videolarda, astronomi, bilim kurumları, bilimsel gereçler gibi. Buradan da çeşitli seçimler yapabilirsiniz. En son olarak da yerleşimler. Bu da en kuvvetli özelliklerinden biri. Mesela siz bir İngilizce kursu satıyorsunuz ve çok kişiye ulaşmak istiyorsunuz. Sizin bu kursu satabileceğiniz en iyi kitle nedir? İngilizce öğrenmeye çalışanlar. Mesela YouTube'da böyle 1 milyon aboneli İngilizce kanalları var. İngilizce öğrenmeye çalışan insanların, İngilizce öğrenenlerin bol bol abone olduğu işte belli hocaların kanalları var. Mesela bu kanalların eğer para kazanmaları açıksa, YouTube reklamları açıksa bu kanallara reklam verip rakiplerinizin müşterilerini çalabilirsiniz aslında bir anlamda. Çok kuvvetli bir özellik. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ediyorum. Burada eğer bir kanal ya da video seçecekseniz en az 100 civarı video seçmenizi tavsiye ederim. Çünkü daha azında çok az gösterilecektir reklamınız. Şöyle düşünün yani eğer siz Mr. Beast'e reklam <laughs> vermiyorsanız böyle saatte yüzlerce binlerce kişi izlemiyor. O yüzden çok fazla ilgili video bulmanız lazım ki onları eklemeniz lazım. Daha fazla, daha iyi sonuç alırsınız. Bir de bir uyarı yapmam gerekirse bu üçünü aynı anda kesinlikle kullanmayın. Ben YouTube'da izliyorum tabii, benim gibi YouTube reklamı nasıl verilir konulu videolar çeken arkadaşlar var. Hem anahtar kelime yazıyor, hem konu seçiyor, hem yerleşim yapıyor. Böyle bir şey olursa sizin ulaşmanız gereken kitle çok azalır.
Çünkü hem buradan kısıtladınız, hem buradan kısıtladınız, hem buradan kısıtladınız. Erişmek istediğiniz kişilere erişemezsiniz. O yüzden bunlardan sadece birini seçip onun üstüne yoğunlaşmanız daha iyi olur. Yani anahtar kelime ise anahtar kelime, yerleşimse yerleşim, konuysa konu. Sadece bunlara gitmeniz lazım. Çok fazla seçim yapmayacaksınız burada. Burayı da doldurduktan sonra daha önceden oluşturduğunuz bir reklam videosunu YouTube'a yüklemiş olmanız gerekiyor. YouTube'da reklam verebilmeniz için videonuzun YouTube'da yüklü olması gerekiyor. Eğer YouTube'da yüklü bir videoyu öne çıkarmak istiyorsanız buraya URL'ini yapıştırıyorsunuz ve hemen bir şey yapıştıralım. Benim videolarımdan birini koyalım. Mesela bu videomu reklam vermek istiyorum. Bunun için iki seçeneğim var gördüğünüz üzere. Atlanabilir yayın içi reklam ya da feed içi reklam verebiliyorum. Atlanabilir yayın içi videoların öncesinde, içinde ya da sonunda çıkan ve 5 saniyeden sonra reklamı geç butonu çıkan reklamlar. Bunlar ürün ve hizmet satışı için daha kullanışlı reklamlar. Buraya verirseniz, çünkü bu reklam izlenmediği zaman hem 5 saniyede atlanırsa ya da ilk 30 saniyesi izlenmezse sizden herhangi bir para alınmıyor. O sebeple çok daha fazla kişiye ücretsiz bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Tabi burada bu reklamı öne çıkarmak için yapılacaklar var ama o bu videonun konusu değil. Bu kullanılabilir. Eğer ki siz videonuzun çok izlenmesini istiyorsanız, o yüzden bu reklamı vereceksiniz. Feed içi videoyu seçiyorsunuz. Ve buradan da bir küçük resim seçiyorsunuz. İlk baştaki olabilir. Ve buraya da işte ilgi çekici başlıklar. Yani sizin bu feed içi reklamlar videoların sağında arama butonundan sonra vesaire çıkabilen küçük resimler. Videonun kendisi değil. Yani reklamı gören kişinin bunu izlemesi için tıklamış olması gerekiyor. O yüzden buraya ne kadar ilgi çekici ve güzel başlıklar, açıklamalar yazarsanız izlenme ihtimaliniz o kadar çok artacaktır. Ama tabii çok alakasız şeyler de yapmayın. İşte buralara dolduruyorsunuz. Ücretsiz eğitimi kaçırma. Karakter sınırlarını da tabii tam doldurmaya çalışın. 100 ise 100 karakter. Şu an ben onunla uğraşmıyorum. Açıklamamızı da yapıştıralım. Bakın yanında da zaten nasıl görüneceği de görünüyor. Böyle görünecek. Eğer böyle çıkarsam. Ve buradan bir reklam oluşturdum. İlave reklamlar ekleyebilirsiniz. Başka videolarınızı da öne çıkarmaya çalışabilirsiniz. Bunu da yaptıktan sonra önemli bir bölüme geldik. Burada biz maksimum görüntüleme başına teklifle çalışıyoruz. Bu nedir? Yani biz buraya bir tutar gireceğiz. Ve reklamımıza birisi tıklarsa ya da 30 saniyeden fazla izlerse bizden kesilecek olan tutar. Ve bunu Google'a şöyle söylüyoruz. Ben maksimum şu tutara kadar teklif veriyorum diyorsunuz. Mesela buraya genelde ilk başlarda 15 kuruş, 20 kuruş gibi şeyler yazmanızı tavsiye ediyoruz. Bakarsınız mesela 20 kuruşa çok fazla tıklama alıyorsunuz. Yüksek bir tutar olduğunu düşünüyorsunuz o zaman. Biraz düşürebilirsiniz mesela. 20'den 15'e düşürürsünüz. Ya da baktınız 20 kuruş yazdınız ama hiç reklamınız görüntülenmiyor. Hiç kimseye gösterilmiyor. O zaman demek ki sizin o yazdığınız tutar düşük demektir. O zaman da biraz arttırmanız lazım ama bunun için bir en az 3-4 gün beklemeniz lazım. Çünkü reklamın zaten onaylanması sırf bir gün sürüyor. O yüzden 3-4 günlük süreç sonunda bakacaksınız. Eğer paranız hemen harcandıysa, hemen böyle çok tıklamalar alındıysa biraz düşürebilirsiniz teklifinizi kademe kademe.
Baktığınız çok az, hiç görüntülenmiyor reklam. O zaman da biraz arttırmanız gerekebilir. Buradan dedim 20 kuruş, 15 kuruş gibi şeylerle deneyip başlayacaksınız. Ve kampanya oluştura tıklayacaksınız. Ben hiçbir yeri doldurmadığım için beni zorlayacak tabii. O yüzden 0.10. Zaten buraya belli tutarlar girdiğiniz zaman da yan tarafta gördüğünüz üzere işte görüntülenme ve gösterim sayılarının tahmini oranları da ortaya çıkmış oluyor. Kampanya oluştura tıklayınca tebrikler, kampanyanız hazır bölümü çıktı. Bundan sonra bizden kontrol etmemizi istiyor. Kontrollerimizi yapıyoruz ve devam ediyoruz. Gördüğünüz üzere kampanyamız oluşturuldu. Şu an incelemede. Feed içi video olarak beklemede. Böylece başlayabilirsiniz. Bu anlattığım şekilde YouTube'da reklam vermeye başlayabilirsiniz. Tabii ki eğer bir satış yapacaksanız çok daha fazla ayar ve menü üstünde de çalışma yapmanız lazım. Dönüşümleri kurmanız lazım vesaire ama ben çok basit haliyle hızlıca bir anlatmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.